Merhaba arkadaşlar, bim Market yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Dijitsu marka altmış beş inç Q L E D Google T V yirmi iki bin dokuz yüz elli lira. T C L marka kırk üç inç Q L E D Android T V on iki bin yedi yüz elli lira. Kumtel Beyaz Turbo Cam Ankastre Set dokuz bin dört yüz elli lira. Polo Smart T V S kablosuz kulaklık dört yüz doksan dokuz lira. Polo Smart Bluetooth ve Wireless Mouse yüz kırk dokuz lira. Nostaljik Radyo sekiz yüz kırk dokuz lira. on iki inç L C D yazı tahtası yüz doksan dokuz lira. Kumtel şarj edilebilir damacana pompası yüz yirmi dokuz lira. Antifrizli otocam suyu beş litre yüz on lira. Radyatör antifrizi üç litre yüz altmış lira. Yağmur kaydırıcı sprey kırk beş lira. Buğu önleyici sprey kırk beş lira. Kumtel çift yönlü şömine ısıtıcı bin yüz doksan lira. Kumtel dokuz dilim yağlı radyatör iki bin üç yüz doksan lira. Kumtel on bir dilim radyatör iki bin altı yüz doksan lira. Kumtel dikey ısıtıcı bin sekiz yüz elli lira. Mini kuars ısıtıcı beş yüz doksan dokuz lira. Fanlı ısıtıcı altı yüz doksan dokuz lira. Berlin ikili düdüklü tencere seti bin iki yüz lira. Porselen yemek takımı yirmi dört parça bin dört yüz doksan lira. Üçlü kapaklı saklama kabı iki yüz altmış dokuz lira. Üçlü kapaklı baharat seti iki yüz altmış dokuz lira. Makarna tabağı seksen dokuz lira. Kapaklı kek standı üç yüz doksan dokuz lira. İkili fiyonk desenli kahve yanı su bardağı yüz yetmiş beş lira. Dörtlü fiyonk desenli pasta tabağı iki yüz yetmiş beş lira. Fiyonklu kupa iki yüz on dokuz lira. Bölmeli hasır organizer iki yüz kırk dokuz lira.
Pompon detaylı çok amaçlı sepet iki yüz kırk dokuz lira. Ölçülü narenciye sıkacağı altmış beş lira. Akasya kase iki yüz doksan dokuz lira. altı kişilik on iki parça gravürlü kahve fincan seti iki yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü altın rimli sosluk kase yüz on dokuz lira. Petek kurutmalık yüz otuz dokuz lira. Kumtel sprey yağdanlık seksen dokuz lira. Tek fiyat karma ürünler otuz beş lira. Pantolon askısı yirmi dokuz lira. Mısır kovası yirmi beş lira. Mısır kovalı pipetli bardak elli dokuz lira. Büyük boy valiz sekiz yüz yetmiş beş lira. Orta boy valiz yedi yüz elli beş lira. Küçük boy valiz altı yüz seksen beş lira. Valiz organizer set altılı doksan dokuz lira. Valiz etiketi yetmiş dokuz lira. Pasaport kılıfı yüz yirmi dokuz lira. Çiçek desenli ev botu kadın yüz yetmiş beş lira. Çiçek desenli terlik kadın iki yüz dokuz lira. Bere kadın erkek yetmiş beş lira. Bere çocuk altmış dokuz lira. Eşofman altı erkek iki yüz kırk dokuz lira. Eşofman altı kadın iki yüz kırk dokuz lira. Kapşonlu sweatshirt kadın dört yüz on dokuz lira. Pijama takımı kadın üç yüz elli dokuz lira. Pijama takımı erkek üç yüz elli dokuz lira. Yazma seksen beş lira. Flamlı eşarp seksen beş lira. Düz dikişsiz bone kırk dokuz lira. Leopar dikiş kutusu yüz kırk dokuz lira.
Onlu dikiş seti yüz yirmi beş lira. Yuvarlak lastik beş metre kırk dokuz lira. Yassı lastik beş metre kırk dokuz lira. İkili dikiş ipi yüz on dokuz lira. Yazma ipliği elli beş lira. Üç katlı ışıklı raf altı yüz kırk dokuz lira. Kilitli üç kapaklı metal ayakkabılık bin yedi yüz doksan lira. Hikaye kitapları farklı çeşitlerde İş Bankası Yayınları kırk beş lira. Hikaye kitapları otuz dokuz lira. Tekerlekli kitap iki yüz kırk dokuz lira. Hikaye kitapları yirmi beş lira. Sticker kitapları elli dokuz lira. Uzaktan kumandalı araçlar U S B şarjlı bin yüz doksan lira. Kelime oyunu yüz yetmiş dokuz lira. İlk ak-, aktivite kitaplarım kırk beş lira. Patates kafa oyunu dört yüz doksan dokuz lira. Göster hızını kutu oyunu üç yüz yetmiş beş lira. Çift kişilik yorgan dört yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik yorgan üç yüz doksan dokuz lira. Kapı önü paspası altmış dokuz lira. Yastık kılıfı ikili elli dokuz lira. Şemsiye yüz otuz beş lira. Çok fonksiyonlu elektronik org bin dört yüz doksan lira. Üçlü araba seti iki yüz yetmiş beş lira. Oyuncak bulaşık sepeti yüz kırk dokuz lira. Yataklı puset yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak tombul beşik yüz yirmi dokuz lira. Konuşan Cansu bebek iki yüz doksan dokuz lira. Barbie öğretmen bebek beş yüz doksan dokuz. Oyuncak peluş fil dört yüz doksan dokuz lira. Uzaktan kumandalı araba yüz elli dokuz lira. Neon renkli blok iki yüz doksan dokuz lira. Dikenli oyuncak top yüz on dokuz lira. Kinetik oyun kumu seksen dokuz lira. Oyuncak şehir kamyonları yüz kırk dokuz lira. Dinozor iş araçları yüz otuz dokuz lira. Puzzle blok altmış parça yüz doksan dokuz lira. Animasyon balon seti kırk dokuz lira.